Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Yanında biz varız.
Hello! Parti
Şimdi taş kağıt makas yapacağız ve ebeyi bulacağız.
Ege, Nil,
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Bir dakika.
Ay.
Şöyle oyunu anlatıyorum. Şimdi herkes ikişerli grup oluştu.
Elim azalıyor. 20, %20.
Ben Nil'le Aras'la Ege iki takım. Şimdi herkes buradan kameraları açacak. Ondan sonra şey yapacağız.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz işte oradan kayda gireceğiz.
Oraya vereceğiz. Saklanacağımız yerleri yapacağız. Kameraman sen de bizi çekeceksin. Evet.
Kameramanı gösterelim hemen.
Kameramanımız Duru.
Merhabalar.
Durun.
Hay.
Şimdi arkadaşlar.
Başlıyoruz.
O zaman taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bu telefonu nerede ne yapacağız?
Ver ben tutayım.
Çekeceksin.
Neyi çekeceksin?
Çekeceğiz.
Videoya geçeceksin. Nereye saklandığını görecekler.
Hani videoya geçeceğiz ya.
Tamam.
Daha başlamadım yani. Ne zaman başlayacağız?
Göreceğim şimdi. Haydi.
Yaz fotoğrafta.
Hadi bakalım.
Tamam.
1, 2, 3.
2.
Devam.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Durun!
Üçte bitiyor, üçte bitiyor.
Durun! Hayır durun!
Gel.
Bak bizim takımdan Nil yapıyor. Sizin takımdan kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Tam Ege yapın.
Bak merak etme ben.
Bir dakika çekilin, ben bir elleri çekeyim.
Üçte bitiyor, üçte.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Kazanırım dedim.
Taş.
Hayır, üçte bitiyor.
3'te 1, 0.
Taş, kağıt, makas. İlk bir taş, kağıt, makas.
2.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yes! Taş, kağıt, makas.
2 2.
Yes!
Evet ve
Tamam, kim ebe oluyor şimdi?
Kazanırım dedim.
Sen de taş kağıt makas yapıyoruz.
Tamam.
Kazanırım.
Şunu bir yere koyayım.
En soldan koyarım, sağdan koyarım.
Taş, kağıt, makas. 3, taş, kağıt, makas.
Soldan koyarım.
0, taş, kağıt, makas.
En ortadan koyarım
3, 0.
Ben ebeyim arkadaşlar, korkuyorum.
koçum.
korkma bakalım.
Evet, herkes kayıda girsin.
Herkes
3, 2, 1, kayıt.
Girdim.
Hemen gel.
Kayıttayım.
Ben girdim şu an kayıda.
30'a kadar sayıyorum.
Evet. Hadi bakalım saklan.
Ne? 30'a kadar yavaş koy.
Balkon yok, dışarısı yok.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3 başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağ solum ve beni göster.
Söyleyemiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir mutfağa gelin.
Gidelim.
Mutfakta galiba hiç kimse ben bulmadan dışarı çıkma. Ay, sobelemiyor.
Evet. Ne bulacak?
Anne kimi gördüm? Mineciğim.
Ya söyledi mi biri?
Bakayım bir. Tabii ki de söylemedim dostum.
Ya hayır be, Sobe sobe Mina'yı arkadaşlar sobeledi.
Evet arkadaşlar.
Ama takımız. Yani şöyle olacak. Onlardan bir kişi ebelenirse biz de onlar şey yapacağız.
Evet arkadaşlar. Yukarıdan sesler geliyorlar.
O zaman yukarı bakalım. Aynen yukarıdan sesler geliyor.
Evet arkadaşlar.
Ben takım arkadaşımla gidiyorum.
Hayır arkadaşlar buraya gel, dur buraya.
Takım arkadaşım ne söylemek istersin?
Buraya bir girelim bakalım.
Şimdi ben kaydı kapatıyorum. Tekrardan diğer ele geçince açacağım.
Buraya bir bakalım.
Şimdi ürkütücü bölümdeyiz arkadaşlar. Burada yoklar.
Yoklar burada.
Ama nereye gidiyoruz biz Nil?
Ya bekle Mina, durun. Beni gösteriyorsun.
Söyle bakalım nereye gidiyoruz?
Allah'ım tuvalete bakalım be.
Evet çok iyi.
Her an her şey olabilir. Ve gerçekleşebilir.
Dur.
Kanka beni gösteriyorsun.
Dur flaşı alayım, durun.
Korkuyorum. Dur dur. Yok. Gelin göstereyim hatta.
Evet arkadaşlar.
Yürü.
Bakalım kimse yok.
Yok. Şimdi yukarı çıkma vakti.
Evet tamam.
Ben yukarıya bakacağım.
Bana bak değil.
Selam.
Abla bu arada ben de
Korkuyorum arkadaşlar.
senin yardımcın olabilir miyim?
Hepimiz yanındayız.
Tamam. Arkadaşım üst kata geldi.
Şimdi ilk önceki yerimiz tuvalet. Tuvalete birisi.
Bakalım tuvaletimize.
Selam.
Koş! Koş sobele!
Kamera.
Koş.
Ve.
Şimdi ben ebeyim.
Ver bana şimdi.
O yüzden kamerayı
1, 2, 3, başladık.
Nil kayıtta.
Ben.
Ben ebeyim arkadaşlar.
Abla bana bak ama.
Tamam sen benimlesin gel.
Ben ebeyim.
Abla dur.
Hı.
Yine saklandık.
Ege'nin takıma bir puan.
Tamam.
Ben ebeyim.
Harika gidiyor. Ege bir puan harika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Harika gidiyorsunuz.
Elif gel buraya, sen benim yanıma gel.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Elif gel buraya yanıma. 19. O zaman.
Benim arkam sağ sola saklamayın da.
İlk olarak nereye gidiyoruz Minacığım?
İlk önce nereye gidiyoruz?
Buraya mı? Mutfağa mı?
Dur dur, biz yanlışlıkla.
Hayır, videoyu durdurduk.
Tamam aç.
Yine mi açayım?
Ya, tekrardan açacaktım.
Abla gel.
Bitirip tekrar. En baştan sayalım.
Videoyu durdurduk. Şimdi ne olacak? Yine geldik mi?